Bir kek olur. Eğer fırın kağıdı kullanmayacaksanız bu şekilde katı yağ ile bolca her tarafını tepsinin yağlayın ki kekiniz kolaylıkla çıksın. Sıvı yağ ile de olur ama e, katı yağ ile gerçekten garanti diyebilirim. Yani kesinlikle çıkar. Hamurun önce sade olan kısmını alıyorum. Şimdi kakaolu kısmını da ekliyorum. Bir bıçak veya kürdan ile şöyle rastgele şekiller yapıyorum. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Yarım saatte pişti. Küçük boy tepside yaparsanız küçük boy borcamda daha güzel kalın olacaktır.